Phantom ver, Phantom ver, Phantom ver. Vurmayın.
Autonomy is an illusion.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay diye girmeme gerek yok artık, biliyorsunuz çünkü. Şimdi arkadaşlar tryndamere birincisiyim biliyorsunuz zaten, şu an ekranda birinciyim sesi var. Ama şu an bile sezon sonunu beklettiğim için bir maç daha atmıyorum arkadaşlar. Bir maç daha atınca tekrardan dünya birincisi olacağım. Şu an TR birincinin sesini ekranda gördüğünüz zaten. Yepyeni bir tryndamere build ile geliyorum. Farklı bir tryndamere build yapmak istedim. Karşımda 650K team'i var. Bakalım neler olacak. 650K Teemo mu? Tryndamere birincisi mi alacak? Elo arkadaşlar, Gold 3 falan hesap. Gold 3 falan o civar. Bakalım 650K Teemo Tryndamere'in hard counter'ı bizi yenebilecek mi? Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Çok güzel bir eşya dizilimi geliyor. Çok güzel. Bir level'da bu çalıda pusuyoruz. Teemo buradan gelirse ağzına vurup keseceğiz arkadaşlar. Ya vurmayı unutmayın. Hayaletle girdim. Gördüğünüz gibi flash'ta girmedim. Çünkü farklı bir tryndamere build. Can çalmalı, kanlı kılıçlı. Ölene kadar kan alan bir tryndamere build arkadaşlar. Ve bir sihirdarın bağlantısı kutlu, neyse. Bir sihirdar tekrar bağlandı. Sıkıntı yok arkadaşlar, tekrar bağlandıysa. Teemo geliyor beklediğimiz gibi. Vurduk kafasına. Vurduk. Aa, E başlamış, öldü arkadaşlar. GG. Bir daha hayalet bastım ya, hadi. Öldü arkadaşlar. İlk kan döküldü. Dediğim taktiği yaptınız. Bu adam bizde fight diyor. Kritik atmamız lazım kesmek için. 2 level. Oy, onu da kestik. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. Bir level'da 2'de 2 atan bir tryndamere olabilir mi? Olabilir. Bu Berkay Berksun Tryndamere'i işte arkadaşlar. Dedik ve yolumuza geçiyoruz. Tabi burada ego yanlış anlamayın. Ego mego kasmıyorum arkadaşlar. Öyle zevkli olsun diye boş yapıyoruz işte her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi build hayalet tutuştur. Herkes yapacak. Herkes lig atlayacak arkadaşlar. Çok arkadaşlar diliyorum, farkındayım. Farkındayım, biliyorum. Teemo AFK mı kaldı? Hayır, burada hemen atladık üstüne, kritik gelse şurada var ya, ne tatlı olur be. Teemo gel buraya. Teemo'ya arkadaşlar bir kritik atsam keseceğim ama atamıyorum, atamıyorum. Bu arada şu an videoyu durdurup like'larınızı, yorumlarınızı atarsanız çok sevineceğim. Çünkü neden derseniz arkadaşlar, like'lar, yorumlar önemli. Yorumlar azalmış. Neredesiniz arkadaşlar? Bekliyorum hepinizi. Hepinize cevap vereceğim. Zaten veriyorum da. Hepinizden yorumları, like'ları bekliyorum şu an durdurup. Hemen lane'e tekrardan koşuyoruz. Önce ayakkabı alacağız. Ayakkabıyı unutmuyoruz. Ayakkabının yanına bir tane de hançer mi? Saldırı hızı alalım. Dur, saldırı gücü alalım. Ne hızı? Saldırı gücü aldık şuradan da. Lane'i öyle bırakmak zorunda kaldım. Adamın tutuştura ölürdüm. Hemen tapa koşuyorum. Tapta lane'i dondurmuş. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Hemen tapa geldik. Şimdi lane'i hafiften itmeye çalışacağız derken o itiyor. Güzel. Full öfke yapıp Teemo'nun üzerine koşacağız. O bizi kör ettiğinde vuramayacağız ama sonrasında rahat bir şekilde keseceğiz. Şöyle eğile girdim. Bakın hemen attı Q'sunu, körünü. Şimdi girdiğimde bir daha körü yok. Yaklaşırsa gireceğim direkt ama tutuşturu var, ondan korkuyorum.
Benim tutuşturum yok biliyorsunuz. Atmıştık başta. Tutuştur attı, sıkıntı yok. Bakın tutuştur attı. Ben geri çıktım. Tryndamere'de korkmanıza çok gerek yok. Q'muz var çünkü. Q ile can dolduracağız ama şöyle bir sıkıntı var şu an. Burada şeycikler yok. Meyvecikler daha çıkmadı ama biz şuradan can yenileyeceğiz. Buradan öfkemizde. Vuruyoruz. Bakın gördüğünüz gibi vurmamız Dora'nın kılıcından dolayı belli bir can getiriyor. Bir de Q ile alacağım ama Lee Sin buraya geliyor. Bunu alamayacağım. Saldım ben. Lane bize itecek. Çünkü bu tarafta, yani diğer wave geldiğinde daha rahat yaklaşacak bize. Bakalım Lee Sin bize de gank atacak mı? Bence atacak çünkü sinirli. Ondan Blue'sunu aldık. Yo, bize atmıyor. Evelynn ormana giriyor. Tutuşturum geldi. Q'sunu harcatıp gireceğim. Bekliyorum. Ölebilirim de. O yüzden bir tane daha Q bekleyeceğim. Q'ya bir kez daha verdik. İlk Q fullüyoruz biliyorsunuz. Artık Tryndamere'imi izleyenler biliyor ne fulllemesi gerektiğini. Girdim. Hayır hayır, hatalı bir giriş oldu. Çünkü E'm yetmiyor. E'm yetse bu arada tutuşturu bırakıp kesecektim. Sorun yok. Çok minyon var. Bu kadar minyon arasında giremem. Şuradan gelirken bir körünü harcamış olsaydı. Aa, Lee Sin burada. Lee Sin burada gördüğünüz gibi. Lee Sin burada bekliyor. O yüzden girmeyeceğim. Şuraya da bir ward bırakacağım. Güzel. Lane istediğimiz gibi. Lane istediğimiz gibi. Item build'imizi aldığımızda sapık. Hayır, hayır, şu an gelme. Şu an gelme. Çok minyon var. Gelme be kardeşim. Ben minyonun da arasına girmek istemiyorum ben. Şöyle burayı biraz temizleyeceğim. Burada donduracağım. Şimdi Teemo üzerime geldiği an keseceğim Teemo'yu. Donduruyorum. Q bastım. Canını da fullledim. Teemo'ya farm alamayacak ya da üzerimize gelecek. Hayaletim geldi. Onun flash'ı daha gelmedi. Çünkü hayalet daha önce geliyor. Bildiğiniz üzere. Bekliyorum hala. Dediğim gibi last status Talon bana geliyor. 6 level olursam burada keserim. Tamam, gördüm geldin, gördüm. Okey. Evelynn'i arıyor Talon. Sorun yok. Talon geri mi de dönüyor. Şöyle haritadan harita kontrolü, bazıları demiş ki harita kontrolü nasıl yapılıyor diye. Hani biz kontrol edemiyoruz diye arkadaşlar, alışkanlık bu. Sürekli haritaya bakmanız lazım. Yani farm'a vururken böyle mesela ben şu an haritayı izliyorum. Kim ne yapıyor? Haritada biri flash atsa bile görebiliyorum yani. Bunun faydası çok büyük oluyor. Siz de böyle yapmaya çalışın. Devam ediyoruz. Şimdi hemen eğile girdim. Körünü harcadı. Körünü harcadı. Körünü harcadı. Şimdi ise sıra bende kardeşim. Ultim geldi ama gerek bile yok. Hemen çıktım gördüğünüz üzere. Bu kadar kolay Teemo'yu kesmek. Körünü harcadığı zaman kovalıyorsunuz. Kafasına vurup kesiyorsunuz. 3-0-0-1 tryndamere var oyunda. Şimdi bizi kim durduracak ben size söyleyeyim mi? Kimse. Çünkü bizi kimse durduramaz. Tryndamere bu kadar güçlüyken durdurulamayan bir char. Aa, şurada free kill var. Yakalayamam. Buradan gelmiyor. Güzel. Hemen base'imizi atalım. Yeni build'imiz demiştik. Kanlı kılıç gideceğiz ama kanlı kılıç gitmeden önce hemen saldırı hızı itemini bitiriyoruz. Bir tane lifesteal, bir tane de uzun kılıç alıyoruz. Kanlı kılıç almaya gidiyoruz. Ya şimdi diyeceksiniz ki sapık mısın? Evet, var biraz delilik ama siz daha delisiniz. Ben biliyorum sizi. Siz daha delisiniz. Hemen Teemo'ya geldik. Ha, körünü harcadı. Yaklaşamaz. Lane'i donduracağım. Yaklaşamaz. Yaklaşamaz. Körü yoktu. Şimdi körü gelecek ama benim de şöyle bir özelliğim var. Hayaletim var. Hayaleti bastığım an benden kaçma şansı yok. Flash bassa bile kaçamaz çünkü Nimbus yani bulut pelerini girdik. Bu çok güçlü bir ürün. Direkt adam yakalamamızda Tryndamere'de çok güçlü özellikle. Tutuşturum yok adamım var ama ultime güveniyorum. Şöyle böyle vurdum. Böyle vurdum.
Bekliyoruz last hit. Lifesteal'imiz de var. Sağ sol yapacaksınız burada. Farmalamıyor Teemo bakın. Teemo'ya farmda öndesiniz. Birazdan lane'i pushlayıp pushlayıp karşı adamın Lee Sin'in ormanına gireceğim. Lee Sin'i keseceğim. Hatta şu an pushlayayım ya. Çok sıktı bu Teemo. Gelmiyor. Hemen Q'ya verdik yine. Q fulllemeyi unutmuyorsunuz başta. Dediğim gibi her zaman. Buraya bir wave daha ittirmem lazım. Tutuştur geldiğinde Teemo'ya dive de atarım ama önce Q'sunu kullandırmam lazım bildiğiniz üzere. Şöyle burada bir yerde pusmuştur Teemo. Görünmez olmuştur diye düşünüyorum. Bakın mantar da koymuş. Büyük ihtimal orada. Şurada base'den gelmiş. Base atmış. Burada bakalım Lee Sin'in bir şeyleri var mı? Yok. Devam ediyorum gezmeye. Aa, bizim çocuk öldürdü ama. Öldü, ben de midden plate alayım. Sorun değil. Free plate arkadaşlar. Zararı yok. Her zaman yararlıdır free plate. Kulecim bana niye vuruyorsun be kardeşim? Hemen top'a gidiyorum. Plate alamadım. Minyonları temizlemekle uğraşırken. Top'a arkadan girebilir miyim? Girerim ama kesemem. Yani kesebileceğimin garantisi yok ama lifesteal'im var zaten. Canım az. O yüzden çok önemli değil. Canımı direkt dolduracağım. Gördüğünüz gibi bu build'de canınızı da çok rahat doldurabiliyorsunuz. İttirdik lane'imizi. Şimdi karşı ormanın güzelliklerine bakacağız bir de. Talon bana geliyor. Şurada da biri var. Düşman var şurada da gördüm. Teemo burada. Teemo gel buraya Teemo. Teemo'yu yakaladım. Mantara bastık galiba ama. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Teemo buradan geçerse döveceğiz. Hatta şuradan geçerse döveceğim. Hatta ben şöyle bir güzellik yapayım. Minyonlar şu an burada. Görünmeden şuraya geçebilirsem çok güzel olur. Göründüm mü? Göründüm büyük ihtimal. Ne yapıyor? Aa, görünmemişiz. Görünmemişiz. Ya çıksana kardeşim. Görünmedik, görünmedik. Çıkması lazım. Çık. Geldim, geldim. Başımın belası. Karşı takımın da hepsi geliyor. Abi. Lulular niye böyle? Tutuştur at. Neyse flash attı Teemo. Bekliyorum. Burada girmeyecekler büyük ihtimal. Çünkü karma. Burada şey var. Doluşma var. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Gelmiyor kimse. Bu ne? Lulu benimle mi oynayacak artık? Ben anlamadım. Şöyle bir iki tane vurmak istiyorum. Tamam. Körünü harcadı arkadaşlar. Hayaleti bastım. Hemen kovalıyorum. Hemen kovaladım, gördüğünüz gibi hayatı bastım. Ve bunu da öldüremedim. Çünkü Lulu biraz erken ultiyi bastı. Benim ultim geçtikten sonra basması lazımdı. Top'a gelmesen daha iyi kral yazalım. Daha iyi olur kral yazalım. Top'ta istemediğimi söyledim. Şimdi şöyle yapalım. Bunun üzerine bir kanlı kılıç gideceğiz. Şöyle arkadaşlar bunu aldık. Şimdi bundan sonra can biçen gideceğimiz için bir tane daha uzun kılıç aldım. Hemen koşalım. Daha deminki takas güzel olmadı. Yani Lulu'nun ölmesi worth değil. Benim de ölmem worth değil. Normalde öldürüp çıkabilirim ama sıkıntı yok. Kanlı kılıç alınca zaten işler çok daha güzel olacak. Şöyle adama W attım. Teemo mantarı varmış burada. Şöyle Q bastık. Sıkıntı yok. Lifesteal'imiz olduğu için bu matchup'ta çok rahat. Hani Teemo'ya karşı lifesteal'le oynamak isteyenler de bu build'i yapabilirler. Bence çok rahat bir şekilde canınızı doldurabiliyorsunuz. Ve canınız inmiyor. Şurada mantar var, onu gördük. Talon da burada. Ben Talon yerine Lee Sin'in Blue'suna gideceğim. Açıkçası Talon'u çünkü yakalayamazlar. Lee Sin de burada. Benim ultim 15 saniye. Şu an 17. Bakalım yakalayabilir miyiz burayı? Burada buraya girecek.
Şöyle Lee Sin'e çekmeye çalıştı bizi. Ultim 3 saniye. Sıkıntı yok, bir şey olmaz. Geldim. Bunu da W'ladım. Ulti attı Lee Sin. Sıkıntı yok. Tekrardan söylediğim gibi. Devam ediyoruz ama W'ye çektiler. Sorun değil. Ben top farm'a gidiyorum. Bunlar da base atsınlar. Ya oyun öyle bir aksiyonlu ki çok garip geçiyor oyun. O yüzden yapacak bir şey yok. Botta ADC'ler tek oynuyor. Supportlar burada. Çok garip bir oyun. Ben kastığım zaman hepsini keseceğimi bildiğim için çok fazla takmıyorum. Şurada Teemo var ama dive atamıyoruz işte Teemo'ya. Kör ettiği için ve mantarları var. Şöyle Q ile can yenileyelim. Biz scale'imize bakalım. Farm'da gayet iyiyiz. Adamdan 30 CS öndeyiz. Buraya gelmek istiyor. Kör etti ama şöyle W'da attım. Keseceğim. Burada bizi baitlemiş ama. Ulti de bastım. Mantarını ölmemek için adamın. Şuradan hemen çıkmam gerekiyor derken şuradan da çıkabilirim. Sorun yok. Hemen plate alalım. Biraz Twitch sıkıntı olacak çünkü Evelynn buraya kadar verdi. XP mi bölüyor burada Lulu? Benim o bir tek dezavantajım. Neden oyunda böyle trollüyorlar bilmiyorum ama sorun değil. Şuradan Q'ya bastık. Hemen kuleyi almaya başlıyoruz. Oyunun ilk kulesi mi? Evet, ilk kulesi olacak alırsak. Bottan alınmazsa hemen vuruyorum. Tamam, bottan alınmadı büyük ihtimal. Ben ilk kuleyi almayı başardım. Çok güzel vurduk. Gördüğünüz gibi oyunda 400 altını attık cebimize. Ve normal vuruşlarımızda bakın kanlı kılıç itemleri sayesinde nasıl lifesteal yapıyoruz belli değil. Çok güzel. Tutuşturum şeyim var. Hayaletim var. Beni çekmeye çalışıyor. Çekti mantarı ama Q'um da var. Yani Teemo'cum sen beni çeksen ne olur? Ateş olsan küllüm kadar yer mi yakardın, ne öyle bir söz var. Öyle Teemo. Yat oğlum aşağı diyoruz. Ve şimdi base'imizi atıyoruz. Kanlı kılıcı aldık. Üzerine bir tane bekleme süresi itemi. Nice bak. Kritiği önce aldım ama. Biraz daha fazla kritik atalım. Çünkü kritik itemi almadık. Hemen şimdi koşuyoruz. Artık çok da hızlı vuracağız. 1v1'lerin ayrı kittirmenin kral itemini aldık. Bakalım neler oluyor. Geldim. Burada bir şey yapamayız. Şu an Twitch 6-0, onu kesmem lazım. Onu kesmek de istiyorum. Bakalım şu farmları alayım. Bizim takımın canı az. Burada Twitch bence burada devam ediyor. Kanlı kılıcım var. Hiçbir şey yapamazlar. Teemo tapta. Teemo'ya gidip kesebilirim. Twitch'i yakalasam direkt keseceğim ama Twitch'i yakalamam lazım önce. Şuraya bir eğil atlayacağım. Belki buradadır. Burada değil. Şuraya gidecek değilsin. Scuttle'a gider bence. Ben bir Scuttle keseyim. Karşı ormanı da kesmeyi unutmuyoruz Tryndamere'de. Bu yapmamız gereken önemli şeylerden bir tanesi. Hepsi midde. Twitch buradaymış. Karma'yı keselim önce. Hemen hayalet bastım gördüğünüz gibi. Ama şöyle bitkinlik yediğimiz için çok girmeyeceğim. Şöyle ultim de var, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hop. Aniden. Twitch nerede? Twitch de burada mı? Twitch kayboldu bir yere, üste kaçtı. Büyük ihtimal bizim ormana kaçtı. Ama gördüğünüz gibi bu build'de çok kolay bir şekilde takımınızı taşıyabiliyorsunuz. Teemo report yazıyorlar. Her yeri kesebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Şimdi karşı ormanı da temizleyeceğim. Her vuruşumuz kritik gelmeye başlayacak birazdan. Şu an %65 crit. Birazdan 100 olur. Stacklediğimizde bot midde ne oluyor? Ölmeyin ama midde ölmeyin. Midde ölmeyin çocuklar.
Takımımız midde de ölmedi. Kanlı kılıcım var. Ayrı kittirmede kıralım. Şuraya bir Twitch'e çıkayım arkadan. Twitch'i kesmek istiyorum. Selamun aleyküm dedik. Twitch'i kovalayacağım. Beni hızlandırır mısın? Yo, adama W yapmak daha mantıklıydı. Hemen buraya kadar da aldık. Talon'u da keseceğim. Talon da öldü. Şuradan da hop. Şurayı da aldık mı? Şimdi karşı ormanı temizlemeye gitmemiz gerekiyor. Şuraya girdim. Gördüğünüz gibi. Bana geliyor. Girerse ölebilirim. Yok, giremedi. Lenci yetmedi. Gel bakayım buraya Lulu. Lulu gelirse burayı keseriz diye düşünüyorum. Ama burada Teemo da geldi. Çık çık, hayır. Burayı görüyorlar mı? Emin değilim. Teemo burada şu an görmüyorlarmış. Vurursa... <laughs> Ne yapıyor Teemo? Teemo kardeşim ne yapıyorsun? Bir sihirdarın bağlantısı koptu. Bizim o takımdan biri düşmüş. Ben de Teemo Alt F4 çekti sandım da. Ne alaka, bize sesi gelmiyor ki. Gördüğünüz gibi 2200 para var. Yani bu build çok güçlü. Her yerde gezerek herkesi kesmeye devam ediyoruz. Bence manyakça bir çar. 600K Teemo hareket bile edemedi karşımızda. Yani korkulu rüyanız Teemo artık korkulu rüyanız değil. Bundan sonra tryndamere oyuncuları size sesleniyorum. Oynamaya devam. Can biçen bitirdik. Üstüne ebedi gideceğim. Yani normalde bu build'de ben sapıkça Randuin Manduin alıyorum ama ebedi gideceğim. Çünkü çok güçlüyüm. Ebedi alıp direktman full kesmek istiyorum. Normalde üçlü kuvvet Randuin falan alabilirsiniz. Bu maç Randuin alırım belki. Çünkü Twitch çok kasmış. Şuradan yük öfke stekleyip hemen şuradan gireceğim. Hemen girdim. Merhabalar dedik. Öldü büyük ihtimal. Tutuştur attım. Neden tutuştur attım? Hızlı koşmak için. Bakın normal vuruyorum. Kritik atıp bekleme süresini azaltıyorum. Emin ama yakalayamayacağım galiba. Lulu W'yu bana basmadım ya. Neyse şurada bir red arayalım. Mantar varmış. Güzel. Evelynn öldürdü. Buraya mantar atıyor. Teemo burada. Twitch de burada. Sadece Teemo değil. Gördüğünüz gibi tek attık. Kovalamaya devam ediyorum. Kule altına kaçtı büyük ihtimal. Kule altında da keserim ben Twitch'i. Bota yardım lazım sadece. Yok burada da değil. Şurayı şöyle alıp götüreceğim böyle. Lifesteal'im var. Lifesteal'imiz varken korkmayın. Böyle ittirmeye devam. Drake var. Drake'i almamız gerekiyor. Bu önemli. Şurada pusacağım ama. Neden burada pusuyorum? Çünkü buradan geleceklerini şöyle şuradan geliyorlar. Teemo burada. Hemen Teemo'yu keselim. Gördüğünüz gibi Teemo'ya tek attık. Twitch'i de yolda kesebilirim. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Evet şurada göründü. Ben gördüm. Kes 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 şuna başla. Ben engelleyeceğim gelmeni. Başla. Burada ward varmış. O yüzden engelleyemedik. Şuraya bakacağım. Buradalar mı? Yok değiller. W'm olsa gösterir adam olsa yakında. O yüzden W'ma bakıyorum buradalar mı değiller mi diye. Şöyle çok güzel. Burayı da aldık. Şimdi bir Blue alıp bekleme süremi arttırmak istiyorum. %20 %30 yapacağım. Blue çok önemli tryndamere için. O yüzden alıyorum. Üstüne üstlük biraz orman dönelim. Level'ımız 13 zaten. Teemo'ya 4 level atmışız. Hemen mid'e koşuyoruz. Hemen mid'e koşuyoruz. Mid'dekileri keseceğim. Mid'e koşup beni gördüler ama sorun yok. Talon ne yapıyor?
Hemen hayalet bastım gördüğünüz gibi. Öldüremezsin kankam beni öyle. Bunu da öldürdüm. Gördüğünüz gibi hepsini kesmek saniyemizi aldı. Kanlı kılıçta tek atıyoruz tak tak hepsine. Ebedi de bitti. Bot lane'de gidip ben Lee Sin'i de keseceğim. Tek sıkıntı ultim yok ama benim canım o kadar indirebilir mi? İndiremez. Selamun aleyküm. Kaçıyor musun kanka böyle? Gel bakayım. Tamam. Kritik atamadık. Şansa bak. Tamam, okey. Öldürebilirdi çünkü ultim yok ama ultimin olmadığını o bilmiyor tabi. Şöyle kovalayacağım. Kovalamaya devam ediyorum. Burada mı? Değil. Mantara bastık Allah. Şu Teemo'nun mantarları da beni benden alıyor. Teemo burada. Teemo'yu hemen kovalayacağım. W bastı. Ben de W bastım ama arkasında abisi de var. Önce onu kesmek mantıklı. Sonra da bunu. Hop, onu da aniden kestik. Bu build'i görüyor musunuz? Bu build'in güzelliğini görüyor musunuz? Mis gibi bir şekilde hepsini kesebiliyoruz. Çok da kolay oluyor. Ultim de geldi. Hemen ormanına girdik, bot ormanına. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Buradalar. Burada olmaları bir tık sıkıntı. Yanlış yere doğru gittim. Bari sen gel seni keseyim derken öldük. Arkadaşlar QSS almam lazım ya da Randuin alıp slowlayacağım. Bakalım hangisini tercih edeceğim. Şimdi ebediyi bitirdim. Hemen üçlü kuvvet gidiyorum. Üçlü kuvvet aldıktan sonra çok rahatlayacağız. Evet, midde Twitch ikisini kesti. Sıkıntı başlıyor demektir. Twitch çünkü 13 kilo olmuş. Oo. Twitch'i kesmek bayağı zorlaşacak ama sıkıntı yok hemen. Böyle ebediğimiz var. Lulu benimle oyna yazalım. Lulu benimle oyna. Yazalım, taşıyalım. Tapta Talon var. Talon'u şurada bir yerde yakalayıp kesebilirim. Deneyeceğim. Yakalayabilirsem keserim. Yakalayamazsam yapacak bir şey yok derken adam pushluyor lane'i. Devam ediyor yani lane'de oynamaya. Baksanıza. Şurada nasıl yakalayacağız bilmiyorum. Bu build'i de tercih edebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Güzel. Buzdoğan mı almış Talon'a? Ne? Ya şu kadar atlaması da biraz saçma ama yani. Oradan oraya da atlamasın bir zahmet. Sıkıntı yok. Lane'i pushlarken şimdi Twitch'i yakalamam lazım. Hayaletim yok. Bu beni baitlemeye çalışıyor büyük ihtimal Twitch'e falan. Zed de geliyor ama. Şöyle bir W atalım. Nereye kaçıyor? Zed'e kaçıyor. Zed'e ölecek büyük ihtimal. Slow'dan yürüyemiyorum. Çok gıcık. Twitch'i yakalamam gerekiyor. Hemen ulti bastım tek yerim diye. Hemen onu da kestim. 3'te 3 arkadaşlar, hayalet de bastı. Pentamı verin. Pentamı ver, pentamı ver, pentamı ver. Vurmayın. Penta atacağım. Ulan pentamı ver. Ve 5'te 5 attık. Bir maçta, bir yayında arkadaşlar. 5'te 5 atan bir Berkay Berksun görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 5'te 5 attık yine. Her videoda olduğu gibi bu videoda 5v5 attık. Orada konfetiler patlatar da buraları yakın falan dermişim arkadaşlar. Abartmaya gerek yok.
Yani düpedüz 5'te yaşattık. Artık alıştığımız şeyler derken hemen giriyoruz. Gördüğünüz gibi kuleyi, inhibitörü acımadan kesiyoruz. 22 tryndamere. Şunu çok gıcık kaptı. Şunu bir kesebilir miyim? Aa, benim ultim yok. Ben ne yapıyorum? Gerek yok. Lulu var. Arkadaşlar Lulu varken de bu kadar güçlüyüz. Oo, Twitch biraz sıkıntı. Beni bir hızlandırır mısın kardeşim? Şöyle girmekten başka şansım yok. O da 5'te 5 atıyor. <laughs> Double 5'te 5. Bir o atıyor, bir ben atıyorum. Bu maçı sana vermeyeceğim Twitch. Duyuyor musun? Sana vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, doğduk. Şimdi baron almamız lazım. Baron var, ben red alacağım. Red lazım bana. Bu arada potion aldım. Potion lazım da biraz CC'den çıkmak için büyüme potion aldım. Sıvışma veriyor çünkü. Sıvışma lazım. Karma beni tutuyor. Twitch burada değil. Twitch orada. Ben de mid'e gideceğim hemen. Şunu da aldık. Şu Teemo'yu keselim. W7 ise öldü zaten Teemo. Şöyle vura vura keseceğim. Burada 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 adam. Burada gel burada. E ata ata keseceğim adamı. <laughs> Ölüşe bakar mısın? Adam çaresiz. Şimdi taptan gidiyor. Mid'den Lulu benimle oynaması lazım. Şu an burayı kazanmak için. Twitch'e girmemiz lazım. Mantara bastık, çık. Burada bir yerde Twitch var çünkü, sen çık kankam. Burada bekliyorum bu sefer de. Ward'tum bura, ward'tu büyük ihtimal. Şöyle Twitch bizim Lulu'yu öldürdü. O sıkıntı. Beni böyle tutmasa bu adam. Şöyle. Ulti bastım ama benimle topi top gibi oynuyorlar. Yani yapamıyorum bir şey. Evet arkadaşlar, almam gereken item QSS. Neden QSS almam gerekiyor derseniz nedenini söyleyeyim size. Karma W ile tuttuğu için oradan çıkmam lazım. Çok rahat bir şekilde halledeceğim. Merak etmeyin, 20 kill'li Twitch'i de keseceğiz. Evet, doğduk şimdi. Baron'un o tarafa doğru koşuyorum. Twitch'i kesmek için hayaletim var. Kritiğim %100 oluyor vurduğumda. Şimdi ben bir plan yapıyorum. Şu anda itibaren çok kolay alacağım. Olmadı bir round çekeceğim. Twitch'i her türlü kovalayacağım. Bırakmayacağım. Şuraya gelecek. Gözükmezse ha, buraya Q atacak adam. Peki burada gözükmedik. Burada beklememiz lazım. Çıkma çıkma. Niye çıkıyorsun? Çıkmaması gerekiyor ya. Burada Twitch midde. Twitch midde bu arada. Dikkat etmesi lazım bizim takım. Şurada Twitch'i kovalayacağım ben direkt doğrudan. Hayaleti bastım. Lee Sin beni tekmeyle attı ama Twitch'e gireceğim. Twitch ölürse maçı kazanıyoruz zaten otomatikman. Ah, R'ye basamadım ya. Arkadaşlar R'ye bassam belki de kesecektim ama basamadım. Flash attı Twitch. Diğer fight yakalayacağım Twitch'i, merak etmeyin arkadaşlar. Bizim takımın ölmemesi lazım abi. Bizim takımın ölmemesi lazım. Evet, Twitch arkadaşlar 22 kilo oldu. Kesmem gerekiyor artık. Yani bir tık sinirlendim oyuna. QSS aldım. Bundan sonra yakalayıp keseceğim rahat diyeceğim derken tuttular beni. Şurada kesmemiz lazım. Gireceğim, bir şekilde girmem lazım içeri. Giremezsem olmaz. Zed de burada, ben de buradayım. Şöyle Twitch'e doğru girmek istiyorum. Twitch burada gördüğünüz gibi. Baron'u verdik ama. Yani oyunu kaybedeceğiz böyle giderse. Çok açık öyle gözüküyor. Beni yine atacak değilsin.
Tamam, bizi böyle attı. Ben çıkıyorum. Okey, bizim takım bu fight'ı kazanamaz. Geri çıkmamız lazım. Benim ultim yok. Lee'si koruduğu için Twitch'e hiçbir şey yapamıyorum. Dead Dance'ı var, kesemem de. Şurayı pushlamam lazım yoksa oyun bitecek. Ama ne yapacağım bilmiyorum bu oyunda. Nasıl defleyeceğim? Defleyemeyeceğim arkadaşlar. GG. Evet arkadaşlar. Bazen elimizden geleni yapsak da oyun kazanamıyoruz. Yani hasar tablosu gördüğünüz gibi, yani bir yanına Twitch geldi mi? Twitch'in yanına bir Lulu geldi mi? Kazanmamız imkansız oluyor. Gördüğünüz gibi yani kazanmaya çalıştığım bir oyun üstüne attım. Her oyunu kazanamayız. Her oyunu kazanmamızın mümkünatı değil. Penta attık. Onu yaptık, bunu yaptık. Yoksa videoyu da atmayacaktım. Hani bu kadar emek boşa gitmesin dedim. O kadar konuştum. Normalde videolar böyle yandığı çok oluyor. Yani diyorsunuz ya her maçı taşıyor musun? Her maç taşınmıyor arkadaşlar. Her maçı taşımak imkansızdır. Bunun gibi bazen maçlar arada çıkıyor. Ama şöyle söyleyeyim size. Bunun gibi 10 tane maç geliyorsa 8'ini taşırsınız. Ben de hatalar yaptım. O yüzden de kaybettik. Ama elimden geleni yaptım yine de. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like'larınızı, yorumlarınızı atmayı unutmayın. 600K team oyun sonunda içinden geçtik. Yani bir bot lane vakasına oyun gitti. Yapacak bir şey yok. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.